Posta!
Posta mı? Ne postası bu be?
Kız bakarsın, hayırdır inşallah.
Bakayım.
Bakarsın Güllü pişmandır, bana mektup yollar.
Bakarsın Sabahat da pişmandır, bana name gönderir.
Ah ah! Hem karıları dilinizden düşürmezsiniz, hem de yemediğiniz alt kalmaz.
Mahkemeden mühürlü iki davet, celp dedi postacı.
Hey. Boşanma diyor be.
Benimki de öyle galiba.
Aa, karılar bizi mahkemeye vermiş, boşanıyorlar.
Ha? Ay!
Vay kaltaklar vay!
Aa.
Allah! Yaktım seni Sabahat, gösteririm ben sana şimdi.
Ben de!
Ulan azgın karılar! Rahat kıçınıza mı battı da aslan gibi kocalarınızdan boşanmaya kalkarsınız?
Bu zamanda koca nerede aptal karılar? Bok bulursunuz bir daha böylelerini!
Hoş köpekler! Ulan sizin o kokmuş erkeklerinize ben kıçımı silmem ha!
Ayıcı ağabeyini al da turşusunu kur, manyak karı! Püh! Manyak senin anandır, sidikli!
Ulan sidikli senin sarhoş babandır çirkef karı!
Alt etmişsin sen onu!
Ulan!
Ana, sen uyma bu çinganelere! Çingane sizin gibi olur! Biz yedi göbek Roman ailesiyiz!
Hem de İspanyol romanı!
Ama bizde Japon romanı, kıçımın kenarı! İn ulan aşağıya! İn de para vereyim sana aşağıda, gel hadi!
İnin ulan aşağı, inin, göstereceğim ben size hadi!
Adi karı!
Pilavdan dönenin kaşığı kopsun!
Geldim ulan, geldim kaltak, geldim bakayım ne yapıyorsun?
Hay Allah! Gelin ulan, neredesiniz?
Hadi geldim bakayım! Kız ben seni parçalarım!
Abimden yapacağım.
Ben seni Ben kelime laf ettirmem ulan ben!
Benim kardeşim Allah!
Ağzının ortasından ayırırım seni! Hadi! Bırak! Parçalayayım şunları! Aman! Aman! Çatlayın komşular! Hem dövüşürüz, hem oynaşırız! Oh!
Yaşa kız güzel dedin aman!
Aman! Aman yandan yandan! Oh! Sefamız olsun! Aman! Oh! Aman!
Karar. Davalı Bayram'ın başka bir kadınla müşterek hayat yaşadığı, şahitler ve eldeki zabıtlarla sabit olduğundan tarafların boşanmalarına ve davalı Bayram'ın bir yıl evlenmeme cezası ile tecziyesine karar verildi.
Davalı Münir Hoştempo'nun içkiye fazla müptela olması ve bu iptiladan kurtulamaması sonucu aile düzeninin devamına imkan hasıl olmaması sabit olduğundan tarafların boşanmalarına karar verildi.
Abi haydi gidelim, bitti bu iş.
Oh be, dünya varmış, kurtulduk zibidilerden.
Verilmiş sadakanız varmış mı, kurtuldunuz mu karılardan?
Yapmayın, yapmayın, burada tanımıyorlar bizi.
Köpeklere ekmek dağıtacağım.
Ama rezil oluyoruz.
Ekmeği bulursan kendi karnını doyur, aç köpek!
Yapmayın çocuklar, yapmayın.
Artık rahat rahat içerim.
Oh, canına değsin, sefan olsun.
Hem zengin hem okumuş koca bulacağım.
Bir tane de anana bul bari.
Anamı karıştırma ulan serseri!
Yapma. Yapma.
Anası zemzemle yıkanmıştır.
Ne sandın ya? Evde kalmış karı.
Yapmayın, koridora rezil oluyoruz.
Ben sana dışarıda soracağım tabii.
Koridor tanımaz bizi, rezil olacağız burada, yapmayın ya.
Dışarıda soracağım.
Gel sen de.
Gel ulan babaya.
Size mahallede sorarım ben, yakalarım sizi.
Oh, bir halt edemezsin edepsiz karı. Hadi kaçasın kaçasın. Oh! Bari bir kaşık al be yavrum. Sana kız mı yok, elini sallasan ellisi.
Hem de terbiyelisi. Öyle Güllü gibi eli maşalı boksoyu değil.
Biraz sinirliydi ama iyi kızdı. Yüreği temizdi.
Anacığı da öyleydi. Ağzı bozuktu ama içinde kötülük yoktu.
Aa, erkeksiniz, hiç yakışmıyor vallahi.
Ne hacet, gidip yalvarın bari karılara.
Biz erkeğiz, yalvarmayız, o kadar.
Boşanmayı onlar istedi. Onlar gelsin yalvarsınlar.
Tabii.
Ama ne, erkeklik öldü mü be? En büyük peki, başka büyük yok.
Sus lan!
Kız, kara kara ne düşünürsün? Gel yemeciğini ye.
Hiç canım istemez.
Ama ne üzülürsün dul kaldım diye. O serseri gibi 50 tanesi ayaklarını öper seni.
Aman anne!
Kamburları attık sırtımızdan. Bayram etmelisin.
Öyle deme anne.
Derim elbet. Erkeğin böylesi insanın sırtında eşek yükü gibidir. Silkilip atacaksın, ferahlarsın, canı cehenneme diyeceksin.
Bayram iyi çocuktu.
İyiydi de senin üstüne yemediği bok kalmadı. Aklını başına topla. Sevda karın doyurmaz çocuğum. Sana zengin koca bulacağım. Kürkler giyecek, arabalarda gezeceksin ya. Hı. Nereye kız?
Benim başım ağrır, yatmaya giderim.
Ay senin akılsız başına edeyim. Cahil kız ne olacak?